on beş Ağustos iki bin yirmi üç. Deli olan Ziya abi. Ziya abiyle başlıyoruz aksiyona. Yine Kayseri Sky Park'tayız. Heyecan, tutku bu sularda, bu pistlerde. Haydi bakalım deli olan. Evet, birazdan Murat ve Kaan. Kaan bir ipte oynayacak. Bir ipte oynayacak. İki cambaz. Haydi bakalım Kanca, Murat'ın halatı ve Kaan'la birlikte. O çıkış, işte bu çıkış. Hadi deli olan, işte bu. El tutuşa tutuşa gidiyorlar. İşte bu. Ziya abi dönüp geliyor. Hadi deli olan. Gel gel. Bravo. Bravo. O yakamozlar eşliğinde deli olan rampaya mı girecek? Girmez. Girmez. Evet. Geliyor ekip. Geliyor. Bir camda, bir ipte iki cambaz oynar mı?